Evet arkadaşlar, ikinci cilamızı atıyoruz. Bu son kat cilamız. Son katı atıyoruz. Son katı atarken ilk katta fark ettiğim e, açıkları bu katta kapatmaya çalışacağım. Şimdi cilanın her tarafa eşit oranda yayılması gerekiyor. Bazı yerler cilasız kalmış. E, sadece ruloyu kullandığımız için. Onun için iki numara bir fırça aldım. iki numara fırçayla kenarlardan geçeceğim. Daha sonra ruloyla tekrar üzerinden geçiyorum. Yine Cadence'in sır kalın vernik cilasını kullanıyorum arkadaşlar. Kabımı boşaltıyorum. E, kapağa yetecek kadar. Yine e, hatalarım olur diye arka taraftan başladım. iki numara fırçamı tam doyuruyorum arkadaşlar. E, cilaya. Daha sonra sürmeye başlıyorum. Fırçayı da dik değil yan tutuyorum sürerken. Tam anlamıyla yedirmeye çalışıyorum. Bu cila yaparken arkadaşlar süre önemli. Cilanın kuruma süresi. Kurumaması için hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde kenarları doyurdum. Doyurduktan sonra hiç zaman kaybetmeden tekrar ruloma geçeceğim. Rulomu da aynı şekilde doyurup orta hatta süreceğim. Rulomu da doyuruyorum. İyice doyurdum ruloyu da. Rulomu da iyice doyurdum. Ve orta hatta sürmeye başlıyorum arkadaşlar. Bu ortayı sürdükçe diğer fırçanın yapmış olduğu çizgileri bu export rulo, kalorifer rulosu diye de geçiyor, kapatıyor. Ortadaki toplama işlemimi yapıyorum. Eşit bir şekilde dağılsın istiyorum. Daha sonra kenarlarla bütünleştiriyorum. Cilayı sürerken ışık önemli arkadaşlar. Nereyi sürdüğünüze, nerenin kuru kaldığına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yüzden ışığı karşınıza alarak çalışırsanız sizin için daha faydalı olacaktır. İkinci kat cilam da bittikten sonra son olarak dolaptaki değişimi göreceğiz ve bu yaptığımız masrafa değer mi, değmez mi? Dolap kapaklarını değiştirsek mi daha iyi olur, yoksa e, günlerce bu boyaya uğraşsak mı daha iyi olur? Onu görmüş olacağız. Şu anda ikinci kat cilam da bitti. Bunları da diğerlerle, diğerlerinin yanına koyuyorum ve kurumaya alıyorum. Videomuza devam edeceğiz.